bir ikinci Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. bir ikinci Sınıf Fizik Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altı yüz birinci Fotoelektrik olayı gibi bilimsel çalışmaların insan yaşantısına katkılarını değerlendiriniz. Cevap, bilim insanlarının yaptığı çalışmalar günlük hayatta kullanılan teknolojilerin temelini oluşturmaktadır. Bu bilimsel çalışmalar hakkında bilgi sahibi olunduğunda hayatta kolaylık sağlayan buluşların farkına varılabilir. İkinci fotoelektrik olayı fotoelektrik akım ile ilişkilendirerek kendi cümlelerinizle tanımlayınız. Cevap, ışık ışınlarının metal bir yüzeye çarparak kopardıkları elektronların oluşturduğu akıma fotoelektrik akım, bu duruma ise fotoelektrik olay denir. bir ikinci Sınıf Fizik Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.